Bismillahirrahmanirrahim. Oku kitabını. Bugün üzerine hesap görücü olarak nefsin sana yeter. Kim doğru yolda giderse ancak kendisi için doğru yolda bulunur. Kim de sapıklık ederse yalnız kendi aleyhine sapıklık eder. Hiçbir günahkar da başkasının günahını taşımaz. Bir de biz bir peygamber göndermedikçe azap etmeyiz. Bir memleketi helak etmek istediğimiz zaman o memleketin zevke düşkün öncülerine peygamberinin diliyle itaat emrederiz. Onlar orada boyun eğmezler, itaat etmezler. Artık o memleket üzerine hüküm gerçekleşmiştir. İşte o memleketi kökünden helak eder de ederiz. Nuh'tan sonra nice asırlar boyu insanları helak ettik. Kullarının günahlarına Rabbinin Habîr, Bâsir olması yeter. Kim ameliyle dünya menfaatini isterse, dilediğimiz kimseye istediğimiz şeyi dünyada peşin veririz. Sonra da onu cehenneme koyarız. Kötülenmiş ve rahmetten kovulmuş bir halde ona ulaşır. Kim de mümin olduğu halde ahireti ister ve çalışmasını da onun için yaparsa, işte bunların çalışmaları makbul olur. Her birine dünyayı isteyen şunlara da, ahireti isteyen bunlara da Rabbinin dünyadaki ihsanından veririz. Rabbinin dünyadaki ihsan ve bahşişi hiç kimseden men edilmiş değildir. İsra suresi on dört ila yirminci ayetler arası. Sureti insan kisvesinde görünenler, hani sözde Müslümanım diyenler var ya, hiç düşündün mü? Yaşantınız Allah'ın çizgilerinin içerisinde mi? Allah'ın çizgileri ne demek? Emrolunduğumuz gibi dosdoğru muyuz? Yalandan uzak mıyız? Aldatanlardan mıyız? Namazı gereği üzere kılıyor muyuz? Kıldığımız namaz bizi kötülüklerden alıkoyuyor mu? Bizde haset, kin var mı? Başkalarını hakir görüyor muyuz? Yaptığımız amele güveniyor, insanlardan kendimizi üstün görme hastalığına yakalandık mı? Harama, helale dikkat ediyor muyuz? Kılık kıyafetimiz İslam'ın çizgilerinin içerisinde mi? Yoksa kadına benzeyen erkeğe, erkeğe benzeyen kadın gibi mi kisvetlerimiz?
Soruları kendi kendimize soracağız. Eğer Allah'ın hoşuna gitmeyen, Kur'an'ın çizgisine uymuyorsak o zaman delaletteyiz. Çünkü nefsini bilen Allah'ını bilir. Hükmü gereği bak, ecel kapıya dayandığı zaman gördük felakette nelerin olduğunu. Bir dakika dayanabildi mi insanoğlu? Çünkü Allah Kur'an'da buyuruyor ki, Allah'ın emri her emre galiptir. İradesi reddolunmaz. O bir şey murad ettiği zaman göz açıp kapayana kadardır. Ondan da daha yakındır. Eğer bu sorduğumuz sorulara artı cevap verebildiysek o zaman neden korkalım? Eğer cevabımız eksiyse o zaman bir daha yapmamak üzere tevbe istiğfar edip zalimlerden uzak olup milletin derdiyle dertlenen neferler olarak dünyayı ahirete, ahireti dünyaya tercih etmeden ömrümüzü salih amel işleyerek tamamlamayı Allah'tan niyaz etmemiz gerekir. Allah buyuruyor ki, bir memleketi helak edeceğimiz zaman onları peygamberlerin diliyle itaat emrederiz. Allah'a, Resulullah'a, yani onun varisi o gün kimse kar üzerinde dahi olsa olsanız emekleyerek dahi arayınız, ona tabi olunuz emrini hiç duyduk ve düşündük mü? Yoksa inkar mı ettik? Eğer bu emre aykırı hareket ediyorsak artık o memleket üzerine hüküm gerçekleşmiştir. İşte o memleketi kökünden helak eder de ederiz buyuruyor. Nuh Aleyhisselam'dan sonra nice kavimleri helak ettik. İşte altı Şubat'ta gördük. İyi akıl sahipleri düşünün, iyi düşünün. Bütün çalışmalarını sadece bu dünya zevklerini temin etmek için ömrünü tüketenlerin gideceği yer cehennemdir. Amelinin karşılığı hem dünyayı hem de ahireti isteyenlere de ikisini birden veririz. Amel demek sadece namaz kılmak demek değil. Her türlü yapmış olduğumuz hizmet karşılığında aldığımız para gibi. Ey akıl sahipleri, düşünün, iyi düşünün. Allah kullarına zulmetmez. Her şeyin bir başlangıcı bir de sonu vardır.
Bugün bakıyoruz ağzını açan ya Kur'an'a ya Müslümana karşı bir hakir görme, aşağılama ve tehditlerle ömürlerini tüketiyorlar. Müslüman Allah'tan korkar. Allah'tan başka kimseden korkmaz. Haksızlık karşısında susanlar dilsiz şeytanlar olur. Onlardan olmayalım. Dünya aldatır, zarar verir, çeker gider buyuruyor. Gelenler hep gitmedi mi? Bizim ne zaman gideceğimiz, ruhun bedeni ne zaman terk edeceğini biliyor muyuz? Mağara artıkları diye hakaret eden zavallılar. Firavun'un da sonunda demedi mi? Ben de Musa'nın Rabbine iman ettim. Ona şimdi mi denmedi mi? Demek ki her asrın firavunları ve Musa'ları vardır. Eğer bu hak olan kitabı okuduysak, buna iman ediyor ve inanıyorsak, biz de Musa'lardan olmak mecburiyetindeyiz. Az laf er işidir. Çok laf hayvan işidir. Anlayana saz, anlamayanlara, anlamak istemeyenlere davul zurna azdır. Allah anlayanlardan kılsın. Elma yol.